Gerçekten şu anda, şu son zamanlarda elektriğe, doğalgaza, benzine gelen zamlar vatandaşlarımızı, insanlarımızı gerçekten aşırı derecede yıprattı, canını acıttı. Adeta elektrikten çarpıldı gibi bir deyim söylesek herhalde yerinde olur kanaatindeyim. Dolayısıyla yani gerçekten şu son zamanlarda elektrik faturalarına gelen zamlar, gerek ev hanelerine gelen, doğalgaza gelen zamlar 1000 TL'nin üzerinde, elektriğe gelen zamlar 300-400 civarında. Gerçekten bu zamlar Allah emekli olan bir kardeşimiz, 2000-2500 lira maaş alan bir kardeşimiz ancak doğalgaz ve elektriğe gelen zamla yapılan bu ödemelerle ancak faturalarını ödeyebiliyor. Faturaları ödeyebiliyor. Dolayısıyla yani peki neyle geçinecek bu insanlar? Elektriğe, doğalgaza gelen bu kadar zamı ödedikten sonra herhalde aç kalması lazım. Bunun yanı sıra gerçekten vatandaşlarımız, esnaflarımız, bilhassa esnaflarımız artık gelen bu zamdan dolayı çileden çıktı diyebiliriz. Siftah etmeden kapatan esnaflarımız artık kendilerine gelen zamları, örnek vereyim sizlere, bir mağaza 45 bin lira zam, diğer esnafa gelen 30 bin lira elektrik faturası, daha önce 80 TL ödeyen esnafımız 300 bin lira, 600 bin lira gelen elektrik faturaları gerçekten çileden çıkardı. Artık bunları vitrinlerde elektrik faturalarını vitrinlere asmaya başladılar. Gerçekten bazı siyasi liderlerimizin söylevlerine de katılıyorum. Bu elektrik faturalarına gelen zammı geri çekinceye kadar ödememek gerçekten de doğru bir tespit aslında. Hükümetin geri atması lazım kanaatindeyim bu şeyden. Ve buna rağmen şunu ne acı gerçektir ki duyuyoruz. Hükümet kanadından bize ve kamuoyuna şu ifade ediliyor. Zamları devlet yapmıyor. Peki kim yapıyor zamları? Devlet yapmıyor da kim yapıyor? Devletin işletmiş olduğu kurum ve kuruluşlar, özelleştirmiş olduğu kurum ve kuruluşlar bunları yapmıyorlar da kim yapıyor? O zaman siz denetlemiyorsunuz, siz üzerine düşmüyorsunuz. İnsanlarımız zamla kalkıyorlar, zamla yatıyorlar. Acaba yarınımız ne oldu diye insanlar karamsarlık içerisindeler.
Şimdi değerli kardeşlerim, hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız açıklama yaptılar. KDV indirimi %8'den %1'e KDV indirimi yapıldı. Güya KDV indirimi yapıldı. Bir an daha önce fiyatlara zam konuluyor, ondan sonra %1'e çekiliyor. Bu KDV indirimi neye yapıldı acaba? Yine fiyatlar fahiş bir şekilde insanların alım güçleri gerçekten zor durumdalar insanlarımız. Denetleme olayı yoktur. İnsanlar istediği fiyatı, istediği ürünü istediği fiyata satıyor. Dolayısıyla KDV indirimi gerçekten ben hikayeden başka hiçbir şey değil diyorum ben.